Merhaba arkadaşlar. Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Karşınızda tarihte yazıyor, görüyorsunuz bugün 16 Ocak 2025. Evet, Koç burçlarına bir yıldızname açılımı yapacağım arkadaşlar. Nasılsınız bu arada? Bir tane de şey seçtim size. Kehanet destesinden sadece yıldızname ile bitirmeyelim diye. Onu da şöyle karşınıza koyayım. Arkadaşlar yıldızname kitabımı tamamen ortaya atamıyorum. Daha önce de söylemişimdir ama hatta bakın şurada bir şey yapıştırdım. Ne kitap evinin ismini ne de işte yazarın ismini. Tabii bazı yerleri Türkçe'ye çevrilmiş. Sosyal medyada asla reklam şeyine geçiyor. Yapmamamız gerekiyor. Ne yazarın ne de kitap evinin ismini göstermemiz. Her sayfada da yazarın da ismi var, kitap evinin de ismi var. Böyle bir çözüm yolu buldum ben yine. Biraz daha ileriye koysam bu sefer aşağıdaki ismi göreceksiniz. O sebepten dolayı böyle bir çözüm yolu buldum arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Koç burcu arkadaşlarım. Şimdi biraz aşktan, biraz işten bir açılım yapmayı istiyorum size açıkçası. Öncelikle arkadaşlar niyetinizi tutun. Ben niyet ettim ama siz ne istiyorsanız ona niyet edin. Enerjileri de üstünüze alın arkadaşlarım. Evet, bir şeyleri değiştirmeye hayatınızda karar vererek bazı adımlar atacağınızı söyleyebiliyorum burada gördüğüm kadarıyla. Sahip olmaktan çok böyle tecrübe etmiş olmak size daha cazip geliyor. Bunun da bilincindesiniz. Böyle her durumda ayakta kalmayı başarabilen güçlü bir karaktere sahipsin. Ne güzel. Böyle aşırıya giden özgüven seni iş ve ilişkiler konusunda güzel bir noktaya taşısa da bazı tehlikeleri görmenizde kısıtlıyor. Yani çok böyle aşırı da olmayın, öyle söyleyeyim. Bu sebepten çevrenizdekilere karşı olan böyle iyimser tutumunuzdan biraz da olsa, az biraz da olsa vazgeçmeniz gerekiyor. Özellikle şu birkaç aylık dönemde ilişkinize zarar verebilecek kişilere karşı uyanık olmalısınız, dikkatli olmalısınız. Samimi ve içten davranan birinin arkanızdan dedikodu yaptığını söyleyebilirim. Bu kişiyi böyle çok uzun zamandır tanımıyorsunuz. Asıl amacının ne olduğu belli değil. Bu yüzden böyle ondan uzak durmanızda yarar var diyeyim size.
Böyle maddi olarak da ailenizin sizin için tasarladığı bazı yatırımlar var. Rahat bir hayat süreceğinizi söyleyebilirim size. Yakın bir zamanda, uzak değil, edineceğiniz bir arkadaş o kadar çok dost canlısı biri olacak ki böyle birlikte gülüp birlikte ağlayacaksınız tabiri caizse. Bu kişiden böyle manevi anlamda ciddi destek göreceksin. Evet. Bazı alışkanlıklarınızdan vazgeçmeniz gerekebilir. Vazgeçeceksiniz. Onun yerine de iyi alışkanlıklar edineceğinizi. Ayrıca böyle bu konuda gösterdiğiniz kararlılık hayatınızı böyle rayına oturtturacak güce de sahip olduğunuzu gösteriyor. Evet, çalışkan bir dönem seni bekliyor diyebilirim Koç burcu arkadaşım. Sabırlı olup böyle dayanıklılık gösterdiğin durumda gelecekte çok iyi şeylerle karşılaşacaksın. Bazı imkanları, çok güzel bir şey bu. Mizaç diyeyim ben size. Çok çabuk fark edebiliyorsun. Gerçekleri anlama yeteneğin oldukça gelişmiş. İş olsun, sınav olsun, somut ve uzun vadeli çok iyi sonuçlar alınabilecek senin açından. Onu da özellikle belirteyim. Evet. Sadece böyle sevdiğinizi, mutlu olduğunuzu söylediğiniz şeylerle ilgili gerçek duygularınızla yüzleşmeye biraz hazır olmanız gerekiyor. Hani bazen olmaz ama öyle zannederiz ya, sevgi zannettiğiniz, aşk zannettiğiniz şey bir inatlaşma ya da bir ego mücadelesi de olabilir. Hani bazen olabiliyor hayatımızda arkadaşlar. Israrla böyle yapmaya devam ettiğiniz bir faaliyet bir takıntıya dönüşmüş olabilir hayatınızda. Varsa çocuklarınız, İlişkiniz biraz gerilimli seyredebilir. Bunun nedeni en çok da sizden kaynaklı gibi duruyor. Böyle ummadığınız durumlar karşısında çok sert tepkiler verdiğinizi ve istediğiniz gibi gitmeyen şeyler olunca hem kendinize hem de etrafınıza zarar verdiğinizi fark edeceksiniz, fark etmelisiniz de. Evet, esasında o kişiyle uyan enerjiyi alın arkadaşlar. Aranızdaki o ruhsal bağı hiçbir şey bozamaz. Ne kadar ayrı kalsanız da, ne olursa da olsun her daim böyle birbirinize bağlısınız ve bağlı kalacaksınız da.
Yalnız şu anda o kişinin üzerinde çok fazla baskı var. Senden bir şans istiyor. Sadece bir şans istiyor. Bunu sen de biliyorsun, farkındasın. Görmezden gelme, gelmezsen iyi olur. Çünkü bu durum her ikinize de destek olmuyor, yardımcı olmuyor. Hatta böyle seni harekete geçirmek için böyle ufak ufak oyunlar da yapıyor. Daha doğrusu böyle seni kıskandırmak da onun biraz hoşuna gidiyor diyebilirim. Biraz maddi sıkıntıları var karşındaki insanın. Şu anda kontrol altına alabilmiş değil. Ama sana karşı duyguları aynı derecede full devam ediyor diyebilirim. Evet, ilgi görmeyi, göstermeyi de seviyorsun. Biraz kararsızlık eğiliminizi bırakmanız gerekiyor. Başkalarının beklentilerine çok fazla önem veriyorsun. Bu durum zaman zaman seni zora sokuyor. Evet. Biraz böyle geriye çekilerek iç dünyanızda neler olup bittiğini anlamlandırarak gelecekle ilgili gerçekçi beklentiler içinde olmayı istemeniz gerekiyor. Bunu yaparsınız da her şey düzene girer. Biraz böyle uzaklaşıp hayatınızdaki insanları tartıp genel olarak gidişatı ölçüp tartıya almanız gerektiğini de biliyorsunuz esasında. İyi ile kötüyü ayırt edebilecek konumdasınız. Ayrıca dost ve arkadaşlarınızı da değerlendirmeye alabilirsiniz. Sizinle aynı şeyde, yapıda olmayanlardan uzaklaşma kararı da alabilirsiniz. Neticeyle bir böyle eleme sürecinde de olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdilik yıldıznamenizi burada noktalıyorum. Dakikama baktım çünkü. Evet, ne çıkmış arkadaşlar? Ruh eşi çıkmış. Evet, ruh eşinizi de gördük yıldıznamenizde. Gerçek aşk sana doğru geliyor. Yeni bir aşka hazır ol diye bir mesajı var arkadaşlar. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Siz yorum beğeni yaptıkça kanalımı öne taşıyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.